Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Nisan ayına gelinmesiyle birlikte emeklilerin gözü bayram ikramiyelerine çevrildi. Bu yıl Ramazan bayramı 2 ila 4 Mayıs tarihleri arasında yaşanacak. 1 Mayıs pazar günü de Arefe. Bu nedenle bayram ikramiyeleri bu ay yani Nisan ayı içerisinde ödenecek. Büyük bir ihtimalle de Nisan'ın 25'i ile 30'u arasında bayram ikramiyeleri hesaplara yatırılacak. İkramiye artışı için karar da yine bu ay verilecek. Peki süreç nasıl işleyecek? Temmuz'da hem memurların hem emeklilerin zam ayı. SSK ve Bağkur emeklilerine ilk 6 aylık enflasyon oranında zam verilecek. Memurlara ve memur emeklilerine ise toplu sözleşme kapsamında %7 zam ile bu yılın ilk yarısındaki enflasyonun %7,5'u aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. 2 ayda oluşan enflasyon dikkat %16,45. Bu yılın ilk 6 aylık döneminde TÜFE %16,45 olarak gerçekleşti. Memurlara ve memur emeklilerine %8,95 fark oluştu. Böylece Temmuz zammı şimdiden %15,95'e yani %16'ya ulaştı. SSK ve Bağkur emeklilerine ise 2 ayda %16,45 zam oluştu. Pazartesi günü yani 3 Mart pazartesi günü enflasyon rakamları açıklanacak. Böylece zam oranı büyük ölçüde şekillenirken kalan 3 veri beklenecek. Kesin zam oranı Temmuz ayı başında ortaya çıkacak. Değerli izleyicilerimiz, Anadolu Ajansı beklenti anketi de açıklandı enflasyonla ilgili. Bu ankete katılan ekonomistlerin Mart ayı için TÜFE yani enflasyonu %5,34 olduğunu söylediler. 3 Mart pazartesi günü açıklanacak enflasyonla da emekli vatandaşlarımızın maaşları şekillenmeye başlıyor. Değerli izleyicilerimiz, önemli gelişmelere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.